Sayı piramitleri sayısal mantık konusu değil mi?
Tabii ki sayısal mantık konusu.
Öyle mi?
Tabii ki. Şimdi sayı, sayı piramitlerindeki buradaki döngüde ilk şuna başlayayım.
Tamam.
Mesela ben size en bilinen bir sayı piramidinden bahsedeyim. Pascal üçgeni var. Pascal üçgeni hatırlıyor musunuz?
Evet.
Bak bir, bir, bir,
Bunlar.
Bir.
iki, bir, bir, üç, üç,
bir, iki, bir, bir, üç, bir.
bir, dört, altı, dört, bir.
bir, üç, üç, üç.
Pascal üçgenin özelliğini hatırlayan bana açıklayabilir mi? Melda gelmiş. Melda açıklasın.
Ee, şey hocam, bir diyorduk, bir bir, sonra toplamlarını yazıyorduk.
Toplayıp aşağı yazıyorduk.
Evet, aynen.
Tamam. bir, üç, üç, bir diyorduk. bir, dört, altı, dört, bir. Peki. Şuna hiç dikkat ettiniz mi? Şu gördüğünüz bir, ikinin sıfırıncı kuvveti.
Hı hı.
Şu gördüğünüz ikisinin toplamı iki, ikinin birinci kuvveti.
Yine
Bunların toplamı dört, ikinin karesi. Bunların toplamı sekiz, ikinin küpü. Yani biraz incelerseniz işin içinde şöyle bir şey olduğunu anlıyorsunuz. Kendiliğinden çıkan doğal sonuçlar. Burada da şu geçerli. Kaçıncı satırdaysanız o satırın toplamı satır numarasının bir eksinin ikinin kuvveti şeklinde yazılmış halidir. Mesela onuncu satıra gel gelirseniz buradaki sayıları tek tek yazmam ama şunu bilirim. Bunların toplamı ikinin dokuzuncu kuvvetidir. Şimdi ben size peki buradan ne istiyorum? Sayısal mantıkta çoğu soru yazan hoca ya da ya da oradaki kişi ya da oradaki görevli şuna dikkat eder. Buradan bir kural buldurmalıyım, o kuralı çaktırmalıyım oradan. Adam oradan kırsın dursun. Peki bizdeki genel mantık ne? Ulan üstteki yazana ben bir bodoslama dalayım bakayım neler olacaktır. Hazırsanız buyurun. Ben size soru üzerinden taktiksel kurguyla nasıl gideceksiniz onu göstereceğim. Buyurun sorumuz başlıyor. Çok klasik bilinen bir sorudur. Tek sayılardan piramit çizmek. Herkes piramidimizi bir incelesin. Piramidimize bakın. Birinci grup bir, ikinci grup üç beş, üçüncü grup yedi dokuz on bir, dördüncü grup on üç on beş on yedi on dokuz, beşinci grup yirmi bir yirmi üç yirmi beş yirmi yedi yirmi dokuz. Ne görüyorsunuz? Önce bana bunu söyleyin.
İkişer ikişer.
İkişer artıyor.
Başka?
İkinin, ikinin üçüncü kuvveti.
Tek sayı.
İkinin üçüncü kuvveti. İkinin, e, e, öbürü neydi?
Tüm tek sayılar.
Ben
E,
Birden başlayan tek sayılar.
uydurdum ben şimdi.
yirmi.
<laughs> Dilan, Dilan sen misin? Uydurdum.
Üçün üçüncü kuvveti.
Ben
Ha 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 tamam.
Hocam ikinci grupta ikinin üçüncü kuvveti var.
Tamam.
Üçüncü grupta üçün üçüncü kuvveti var. Anlatamadım. <laughs>
Tek sayılar gidiyor.
Şimdi hazırsak başladım. Birinci grup bir. Ben bunu derste çok kişiye anlattım ya. Birinci grup bir, ikinci grup üç beş. Bu şekilde ilerlerken bunlar tek sayı. Birinci mantık, her grupta grup numarası kadar sayı var bakın. Bir rakam, iki rakam, üç rakam, dört rakam, beş rakam. Kabul?
Evet.
Kabul?
Kabul hocam.
Güzel. İkinci mantık. Buradaki gördüğünüz sayıların her biri kareyi ortaya takıyor. Birin karesine
bir,
Bir.
ikinin karesine.
dört,
dört,
Ortada bakın görüyor musunuz? üçün karesine.
dokuz,
dokuz,
dördün karesine.
on altı,
tam ortası.
üçün karesine.
yirmi.
yirmi beş.
Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Üçüncü mantık. Şimdi ben bir ile ikiyi çarparsam ne olur? iki. bir eklesem üç. iki ile üçü çarparsam ne olur? altı. bir ekleyin yedi. üç ile dördü çarparsam ne olur?
on iki.
Bir ekleyin on üç.
on üç.
dört kere beş yirmi. bir ekleyin yirmi bir. Yani istesem ilk terimleri çok rahat. Grup çarpı bir öncesi artı bir yapabilir miyim?
Evet.
Evet.
Güzel. Bak bir taktik daha yakaladım. Şimdi bir taktik daha geliyor. Az önce oradan biri yakaladı.
Hocam bir de her birinin üçüncü kuvveti olabilir mi? Her Evet.
İşte onu yakaladım. Aynen. Birin küpü ne? bir. Buradaki sayı. İkinin küpü ne?
sekiz.
Bunların toplamı ne?
Küpü.
sekiz.
sekiz.
Peki üçün küpü ne?
yirmi yedi.
yirmi
Bunların toplamı ne?
yirmi yedi.
İşte bunların hepsi mukadderat.
<laughs>
Abi burada doğal şöyle bir durum var. Bu sayıların toplamı ortadakinin üç katı olacağı için, bunların toplamı ortadakinin dört katı olacağı için ortadan kuvvet küp çıkması gayet normaldir. Şimdi bakın şunların toplamı beş sayı var burada. yirmi beş kere beş yüz yirmi beştir. yüz yirmi beş de beşin küpüdür. Yani buradan şöyle bir sonuç çıkarabilirim. Her gruptaki sayının toplamı grup numarasının küpüdür. Tamam?
Evet.
Hı.
Tamam.
Şimdi burada bana gelsin.
Evet.
İstediği kadar gelsin bak. Ben grubun hikayesini yakaladıysam artık gerisini takmam. Buyurun. Birinci sorudan başlıyorum. A. Bu piramidin altmış yedinci basamağında kaç tane sayı vardır?
altmış yedi tane.
Tebrik ediyorum.
altmış yedi.
Buradan tüm Zonguldak, Zonguldaklılara selam gönderiyorum. Devam ediyorum.
Hocam Zonguldaklıyım ben.
B. Diyor ki bu piramidin diyor ilk on altı basamağında toplam kaç tane sayı vardır?
bir artı iki artı on altıya kadar on altı artı on yedi bölü iki mi?
Güzel. Birinci grupta bir sayı vardır. İkinci grupta iki sayı vardır. Üçüncü grupta üç sayı vardır. İlk on altı basamağı dediği için devam ediyorum. on altıncı basamağında on altı sayı vardır. on altı çarpı on yedi bölü Yani yüz otuz altı tanedir.
on yedi bölü iki.
Kabul ediyor muyuz?
Ediyoruz.
Ne geldi zalim Gauss? Devam ettim. D. Bu piramidin on birinci grubunun ortasında hangi sayı vardır?
Hmm.
Şey on bir kare.
kare
Karesini alacağız yüz yirmi bir.
yüz yirmi bir.
yüz yirmi bir.
Aynen.
Mehmet Hocam öyle mi Mehmet Hocam?
Hayır, yüz yirmi bir değil de.
on birinci grubun ortasında bir kere babalar gibi on birin karesi vardır.
Evet.
yüz yirmi bir. Öyle mi? Her grupta onun grup numarasının karesi ortada değil miydi?
Evet.
Evet.
Çok güzel. Bak inceleme yaptığım için rahat yapıyorum farkındaysanız. Geçtim D. Bu piramidin kırk beşinci grubun ortasında hangi sayı vardır diyor.
kırk beşin karesi.
kırk beşin karesi.
kırk beşin karesi.
Evet.
Zalım kırk beş diyorsun. Peki. Peki kare almanın kısa yolunu hatırlatalım.
iki bin yirmi beş.
beşin karesini alıyorduk, sağa yazıyorduk. Sonra beşi biten sayılar. Sonra sayıyı bir fazlasıyla çarpıyorduk.
Dört çarpı
dört kere beş yirmi. Onu da öne yazıyorduk. Yani iki bin yirmi beş. Kabul?
Hı hı.
Kabul.
Çok güzel. Sildim, geçtim. Bu piramidin elli beşinci grubunun ortasının sağında hangi sayı vardır diyor. Bir kere ortasında ne olduğunu ben biliyorum.
elli beşin karesi.
elli beşin karesi.
Artı iki.
Artı iki.
elli beşin karesi ortadadır. Bunlar tek sayı olduğuna göre onun sağında ne vardır?
Artı iki.
Artı iki. Peki elli beşin karesi ne?
otuz
üç bin yirmi yedi.
üç bin yirmi beş.
beşin karesi yirmi beş.
üç bin yirmi beş.
beşin altı ile çarpımı otuz. üç bin yirmi beş artı.
Ha, iki kendisinin bir, bir sayı ile mi çarpıyorsun?
üç bin yirmi yedi.
üç bin yirmi yedi.
yirmi yedi.
Sayıyı öndeki sayıyı bir fazlasıyla çarpıyorum. beş kere altı otuz. beşin karesi yirmi beşi de yanına yazıyorum. Artı iki. Yani üç bin yirmi yedi. Kabul?
Evet.
Güzel. Geçiyorum. F şıkkı. Bu, bu şey bu piramitte yüz otuz yedi sayısı kaçıncı basamaktadır? Şimdi ben size her seferinde şunu anlatıyorum.
on iki.
Bazı işlerde karesel taktikler en güzelidir. Şimdi ben şunu biliyorum değil mi? Mesela yüz yirmi beş sayısı on birin karesi olduğu için tam ortada.
Hı hı.
Oradan bir cevap duydum. Güzel. O zaman ben de soruyorum. yüz otuz yedi. Pampa, sen acaba kimin karesine?
on ikinin karesi. Ha.
on bire mi yakın, on ikiye mi yakın?
on ikiye yakın.
on ikiye yakın.
on birin yüz yirmi bir.
on ikiye yakın. on ikinin iki yüz kırk dört.
Karesi yüz kırk dört. Sanki yüz kırk dörde yedi yakın, yüz yirmi bire on altı yakın. Bence yüz kırk dörde daha yakın.
Evet.
Demek ki sorumuzun cevabı on ikinci grup. Peki yüz doksan bir sayısı kaçıncı gruptadır?
yüz doksan altı on dördün karesi. on dört.
on dört. Çok güzel. Geçiyorum. Bu piramidin onuncu grubunun ilk sayısı kaçtır diyor.
doksan bir mi?
onuncu grup
Bir fazla.
doksan bir.
yazdım. dokuzuncu grup yazdım. Ne yapıyordum?
doksan mı?
Şu ikisini çarpıyordum, bir ekliyordum.
Bir ekliyorduk. Evet.
dokuz kere on doksan. Bir ekliyorum doksan bir.
Artı bir doksan bir.
Kabul mü?
Kabul.
Çok güzel. Geçtim. Bu piramidin yirminci grubunun soldan ikinci sayısı kaçtır diyor.
yirminci grubunun ortasında
Bence ortaya gitme, ortaya gitme.
dört yüz var.
Bak.
Nereye gideyim hocam?
üç yüz seksen.
Baş-
Soldan ikinci sayısı. Şunu değil, şunu soruyor.
üç yüz seksen üç.
on dokuz çarpı yirmi artı bir yap.
on dokuz çarpı yirmi artı bir yaparsanız üç yüz seksen bir ilk sayıdır. Biz neyi soruyoruz?
İkinci sayı.
Buradan yanında ne vardır?
üç yüz
seksen üç.
Kabul mü?
Kabul.
Evet.
Bak işin bir daha söylüyorum. Taktiğini öğrendiğin zaman gerisi kolay. Yazan da bu kriterlere bakarak bize zaten. Buyurun. Bir soru. Bu piramidin ilk sekiz grubundaki sayıların toplamı kaçtır diyor. Onu yanlış yazmışım. Pardon bir saniye. O kuralı göstereceksem. sekizinci grubunda diyeceğim.
sekizin karesi.
Özür dilerim. Ve sileyim. Ne demiştik sekizi her gruptaki sayıların toplamı için?
Karesi.
Küpü.
Ne?
Küpü.
Küpünü alacağız pardon.
sekizin nesi? Küpünü alacağız.
Küpü.
Ve
Bu da beş yüz on iki yapar. Ha, benim şu soruya verecek cevabım da var.
Evet.
Çok basit. İlk sekiz gruptaki sayıların toplamı ne biliyor musunuz? birin küpü.
Bir,
ikinin küpü, üçün küpü.
Böyle ilerler nereye kadar sayıların toplamıdır?
sekizin küpünü alalım.
Şimdi diyeceksiniz bu çok zor. Ya uzun uzun iş. Ben size bir kısa yol taktik öğreteyim. Karelerde öğretmiştim. Kötüydü ama küplerin çok güzel bir taktiği vardır. Küp yokmuş gibi düşünürseniz ne olur? Şunlar yokmuş gibi düşünürseniz.
sekiz çarpı dokuz.
sekiz çarpı dokuz bölü iki.
Gauss'tan gelir. Çıkan sonucun karesi de küplerin toplamıdır.
Hmm, bu güzelmiş.
sekiz kere dokuz, yetmiş iki bölü iki, otuz altı. Cevap da otuz altının karesidir. Yani bin iki yüz doksan altı herhalde. Anlaştık? Bir daha söylüyorum.
Evet.
Küplerin toplamı sayıları Gauss gibi toplarsınız. Çıkanın karesini alırsınız. Bak onu şöyle de görebilirsiniz zaten. Çok güzel bir kuraldır. birin küpü artı ikinin küpünden düşünün. sekiz bir daha dokuz. iki bir daha üç. üçün karesi dokuz.
Hocam bir daha anlatabilir misiniz?
Hmm, evet.
Ben Şey e, şu mantığı anlayamadım ben.
Hangisini?
Birin küpü, ikinin
Bir, bak şimdi birin küpü sekiz, şey birin küpü bir. ikinin küpü sekiz.
Yok yok onu şey onu anladım da ben şu hani e, bu mantığı nasıl ya- kurmuştuk? Birin küpü, ikinin küpü diye. E,
Ha, ilk sekiz grup deseydi birinci grup birin küpü. İkinci grup ikinin küpü. Yani şu cümleye göre konuşuyorum.
Gruptaki sayı toplamı.
Grup küpü.
Sayıların toplamı.
Dördüncü grup dördün küpü. Böyle gidiyor ya.
Evet.
İlk sekiz grup demek ne? Sekizin küpü. Bunları toplamını istiyordur ben.
Ha, tamam anladım hocam.
Eğer öyle olsaydı ama ben onu istemedim. Yanlış yazmışım onu.
Bunu yapmış mıydık? Bu piramidin, bak yine ilk yirmi yazmışım ya. Allah Allah, kafa gitmiş benim herhalde orada. Şey demek istiyorum. yirminci grubundaki sayıların toplamı. Artık öğrendiniz gerçi, onu da yaparsınız ama bu piramidin yirminci grubundaki sayıların toplamı kaçtır dediği zaman cevaplıyor zaman yirminin küpü.
yirmi üzeri üç.
Yani sekiz. O zaman şimdi bunu öğrendiniz mi? Tek sayılarda şöyle diyebilir miyim?
Evet.
Bir, ortadaki sayıyı nasıl buluyorum?
Kare.
Grup numarasının karesi.
Karelerini alıyoruz.
Karesi.
Güzel. İlk sayıyı nasıl buluyorum? Grup numarasıyla bir öncekini çarp bir ekliyorum.
Bir ekliyoruz.
Artı bir ekle.
Peki gruptaki sayıların toplamını nasıl buluyorum? Grup numarasını küpünü alıyorum.
Küplerini alıyoruz.
Bak bu tek sayıları ilgilendiren bir şeyse tek sayıya göre incelenir.
Küplerini.
O halde ben biraz sizi uğraştırayım. Buyurun işi değiştireyim. Çift sayılar.
Yine aynı kurallar geçerli mi burada?
Bilemem. Onu siz anlayacaksınız. Oo, her şeyi de ben öğreteyim abi. İyi vallahi. İyi de bir şey söylerim sadece. Çift sayı eşittir tek sayı artı birdir. Daha ne diyeyim diyor.
Hocam bir şey soracağım. Ee, şimdi şu ilk e, şu sekizinci grubundaki bir de yirminci grubundaki şeyi söyledik ya.
Evet.
yirminci gruptaki yirminin küpü direkt, diğeri de o zaman onda ilk sekizin ilk sekiz gruptaki sayıların toplamı olması gerekmiyor mu?
İlk yirmi demek istiyorsun herhalde. yirmi çarpı yirmi bir bölü ikinin karesi.
Yok şöyle. Ha, ş- yok e, şimdi şunu soracaktım. Şimdi mesela yirminci grubundaki sayıların toplamı dedik ya. O zaman yirminin küpü tamam.
yirminin küpü.
Ama bir önceki soruda da biz e, birin küpü, ikinin küpü, üçün küpü dedik ya. O zaman o değil mi?
Ha, onu varsayalım ki öyle olsa diye söyledim. Ben de orayı yanlış anlamışsın. Ben oraya sekizinci grup yazmak istemiştim.
Ha tamam.
Orayı yanlış yazmışım. Yani o kadar abartılı bir soru sormam yani. Çünkü küplerin toplamı diye bir şey sınavda vermezler.
Tamam hocam.
Tamam mı? Yani biri sekizinci grup, biri yirminci grup. Anlaştık.
Tamam, teşekkürler.
Buyurun incelemelerinizi dinliyorum sizden.
Hocam hocam şey var. İlk teriminde yani ilk terimini bulmak için bir öncekinin ilk terimi grubun numarası artı bir yaparsak sanki öyle mi oluyor? Bilmiyorum ama.
Bence ikisini çarpıp iki ekliyoruz.
Çok güzel. Bak o da güzel. Mesela ben şöyle bir şey söyleyeyim mi? Bence ortadaki sayıyı şöyle buluruz. ikinin karesine
Artı bir ekleyeceğiz.
dört, bir ekleyin beş. üçün karesine dokuz, bir ekleyin on. E bir ekle adı üzerinde ya. Çift sayı tek sayıdan bir fazladır. Hadi ben başlayayım. Buyurun. Bu sefer o kadar çok soru sormayacağım. Bu piramidin on yedinci basamağının ortasındaki sayı kaçtır diyor. Nedir?
on yedinin karesi artı bir.
On yedi karesi.
Okuyun.
Gayet güzel. Niye? Çünkü tek sayı çıkmaz ki çift sayı çıkar. iki yüz seksen dokuz artı bir, iki yüz doksan.
Hı hı.
Kabul mü?
Kabul.
Evet.
Kabul.
İşte bu piramidin yirminci basamağının ilk sayısı kaçtır diyor. Bak şimdi iyi inceleyin. iki kere üç.
kırk iki. Hı.
<laughs> iki. Bir dakika sakin. iki kere üç.
sekiz.
altı.
Tamam, şaka yaptım.
Hayır, hata yapmadın. Erken davranıyorsun. iki kere üç altı. iki ekle sekiz. üç kere dört.
on iki.
on iki.
iki ekle on dört.
iki.
E demek ki bu sefer bir eklemeyeceğim, iki ekleyeceğim.
Hmm.
O zaman on dokuzuncu basamak.
Çarpı yirmi.
yirminci basamak yazıyorum.
üç yüz seksen iki.
iki.
Bununla bunu çarpıyorum. on dokuz çarpı yirmi artı iki.
seksen.
Yani üç yüz seksen.
iki.
Kabul?
Kabul.
Geçtim. Bu piramidin yedinci satırındaki sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi bak, iyi izleyin beni. Normalde üçüncü grubun toplamı tek sayılarda üçün küpüydü. Yani yirmi yedi değil mi?
Hı hı.
Ama orada şöyleydi sayılar. yedi, dokuz, on bir değil miydi?
Evet.
Peki burada bir eklemiş, bir eklemiş, bir eklemiş. Yani üç eklemiş.
Artı üç.
Hı, Artı üç.
Artı üç.
O zaman şey diyebilir miyim? Grup numarasının küpünü bulmuş, grup numarasını eklemiş.
Hı.
O zaman dördüncü gruptaki sayıların toplamı bence şudur. Dördüncü küpünü buldum.
Dördüncü.
Küpü.
Her birine bir ekledim.
dört.
Toplam dört ekledim. O zaman yedinci satırdaki sayıların toplamı ne?
yedinin küpü artı yedi.
Artı yedi.
Çok güzel. üç yüz kırk üç artı yedi. yüz elli.
Hmm.
Anlaştık?
Evet.
Geçtim. Geldim üçüncü soruya. İşte işi birazcık da tek sayı çift sayıdan nereye döndüreyim biliyor musunuz? Olayı bir şuna döndüreyim. Sayı piramidi için ardışık sayılarda nasıl gidiyor? Hadi bakalım. Ne yakalayacaksınız? Bu sefer size güveniyorum. İnşallah.
<laughs>
Yakalayamadım.
Allah Allah.
Nasıl?
Hocam soru grubu kadar, kadar bir sonrakinin ilk sayısı artıyor. Soru grubunun başı üçüncü gruba e, dörde, dörtle başlıyor. üçe ekleyince o kadar artıyor.
Hı, şöyle mi yani?
İlk, ilk sayısı yani.
yedi artı dört on bir.
İlk sayısı.
beş artı on bir on altı.
Evet.
Güzel.
Evet.
Başka? Bak bir şey göstereyim mi size? Burada kaç tane var sayı toplamda?
on beş.
bir, iki, üç, dört, beş. on beş tane var. Niye sayıyorsun?
on beş tane sayı var. Peki bir şey söyleyeceğim. birden beşe kadar sayıların toplamı ne?
on beş.
on.
on beş.
Hayatta her şey mukadderat demiştim. Peki bir şey
on beş çarpı on altı.
Birden on beşe kadar sayıların toplamı. Şöyle bulunmuyor mu normalde?
on beş çarpı on altı bölü
çarpı altı bölü iki. Kaç geliyor bu? on beş.
on beş.
Bu on beş hangi sayı dikkat edin içinde?
Hmm.
Hmm.
Birden beşe kadar sayıların toplamı son sayıyı veriyor. O zaman altıncı grubun son sayısı nedir desem?
altı çarpı yedi bölü
altı çarpı yedi bölü iki, yirmi.
yirmi bir.
yirmi.
Tamam, ben daha yardımcı olmam. Buyurun. Piramidin onuncu satırının son sayısı kaçtır diyor.
Bir de şey mi oluyor mesela birinci sayıyla ikinci sayısı ikişer artıyor, üçer artıyor falan öyle bir şey.
elli beş.
E var ama şimdi onu oraya kurgulamak çok kolay değil. Peki onuncu grubun son sayısı dediğine göre ne yaparım?
Hı.
on çarpı on bir bölü iki.
Çok güzel. Yani elli beş. Kabul?
Kabul.
Evet.
Tamam, geçiyorum. Bu piramidin ilk sekiz satırındaki tüm sayıların toplamı kaçtır diyor.
Ha, son sayı bulacağız sonra da.
Peki sekizinci grubun son sayısı ne?
sekiz
sekiz çarpı dokuz bölü iki.
Bölü iki.
otuz altı herhalde. Evet.
otuz altı. Yani bu sekizinci grup böyle başlıyor, başlıyor, başlıyor. Ta nereye kadar gidiyor?
Buradan otuz altıya kadar.
otuz altı.
Şimdi bak, olduğunuzu biliyorum.
otuz altı çarpı otuz yedi
Bir yer geliyor. Bize diyor ki buradaki tüm sayıların toplamı kaç?
altı yüz altmış altı.
otuz altı çarpı otuz yedi bölü iki.
Abi Gauss'un Gauss'u bak farkındaysanız işin iyi iş tarafı. Bu da birden otuz altıya kadar sayıların toplamı değil mi?
Evet.
otuz altı çarpı otuz yedi bölü
bir çarpı
altı yüz altmış altı.
Çok önemli değil.
Şeytanı bul.
Çok önemli değil.
bir çarpı
altı yüz altmış altı mı geliyor?
Evet.
Bilmiyorum, önemli değil. Mantığı anladınız mı?
Evet.
Evet.
Güzel. Şimdi bakalım Ales'te ne sormuşlar. Hadi bakalım. Buyurun bir okuyun bakalım.
Bu nasıl soru ya?
<laughs> Duydum onu, duydum. <laughs> Ben şöyle biraz bekleyeceğim. Hiç acele etmeyeceğim. Herkes bir baksın. Aslında bunu kolay yakalarsınız ya. Biraz dikkat etmeniz yeterli. Bana bunun nasıl ilerlediğini çözebilen var mı? Bak birinci satır bir ile başlamış. İkinci satır iki ile başlamış.
Kendisiyle başlıyor.
Üçüncü satır üç ile başlamış. Lütfen hemen soruya geçmeyin.
Numarasıyla başlamış.
Beşinci satır beş ile başlamış. Şimdi soruda ne yazıyor?
Dokuzuncu satırda.
O zaman şöyle değil mi sanki görüntü?
bir, iki, üç yani.
Böyle ilerliyor. Her grupta grup numarası kadar sayı var gene. dokuz satır neyle başlıyor? dokuz, on,
dokuz,
Sağ tarafta tek Tek sayı.
on bir, on iki. Bana dikkat edin, bunu soruyor. Farkında mısınız? Diyor ki kaçıncı terim on ikidir?
Dört.
Şimdi bak bunları yazarken nasıl yazmış? Yan yana yazmış. Bu birinci terimmiş. Bu iki, bu üç, bu dört, bu beş, bu altı.
Hmm.
Abi gene Gauss var o zaman. Şimdi soruyorum. sekizinci gruba kadar toplam kaç tane sayı vardır sizce burada? sekiz çarpı bölü iki
dokuz
Bölü iki.
yani otuz altı. Doğru mu? O zaman bence şu otuz yedinci terimdir.
otuz dokuz.
otuz sekizinci terimdir. otuz dokuzuncu terimdir. kırkıncı terimdir.
kırk.
Ne demiş bir devlet büyüğümüz? Böyle soruların cevabı kırk yapar demiş.
<laughs>
Anlaştık?
Evet.
Abi gene Gauss bak, gene Gauss, lanet olsun gene Gauss. Her türlü girecek içine, her türlü. Geçiyorum.
Evet.
Hı hı.
Önce biraz daha güzel bir eğlenceli bir soruyu çözelim. Diyor ki bir terim on üçmüş. Hangi terim bilmiyorum. Mesela bu şey olabilir. on üçüncü satırın ilk sayısı olabilir. Çünkü her satır kendi numarasıyla başlıyor. Dikkat ediyor musunuz bak? beşinci satır beş ile başlıyor.
Evet.
Yine yedinci satır yedi ile başlıyor. Demek ki on üçüncü satırın ilk sayısı olabilir. Mesela bu tabii on üçüncü satıra kadar Gauss'la toplamam lazım. Ben onu bilmem. Ben basit bir şey yakalayacağım. Benim hedefim kolaylaştırmak. Bana diyor ki kaç tane on üç numaralı terim vardır diyor. Ben de diyorum ki önce bir incele. Bak inceliyorum. Şimdi birden kaç tane var?
Bir tane.
Bir tane.
Tane.
Birden bir tane var. İkiden kaç tane var?
Bir tane.
Bir tane.
Bu da bir tane. Bence daha göremezsiniz ileride. Peki üçten kaç tane var?
Altıncı satırda başlıyor.
Bak şimdi nasıl bir taktik gelecek.
İki tane.
Üçten kaç tane var? İki tane, görüyor
Ona
Bir tane.
musunuz?
yok böyle.
Dörtten kaç tane var?
İki tane.
Bir tane. Aa.
Abi o zaman demek ki her iki sayıda bir artıyor. O zaman beşten kaç tane var bakalım?
Üç tane.
Üç tane. Çok güzel. Peki altıdan kaç tane var?
Dört tane. Ha, üç tane.
Üç tane. Çünkü bir altı da şurada var. Görüyor musunuz?
Doğru.
Peki bir şeye dikkat edin. Altının yarısı ne?
Üç.
Üç.
dördün yarısı ne?
Hmm, iki.
Çift sayıların yarısı.
ikinin yarısı ne?
Hmm.
Çok güzel. Peki on üçün kankası kim sizce?
on iki, altı,
on dört,
altı,
On dört.
on dördün yarısı ne?
yedi.
yedi,
yedi tane oldu.
Demek ki bundan da yedi tanedir.
Hmm.
Oldu mu?
Evet.
Görmediği şey sormazlar abi size orada. Bir uyanıklık görüyorlar mı ki bunu soruyorlar? Kabul?
Evet.
Evet.
Hadi gelelim akşamın son sorusuna. Buyurun bakalım. Buna göre A iki yüz on yedi teriminin değeri kaçtır? Allah belanızı versin. iki yüz on yedi bak.
<laughs>
Bu da gene aklınıza şu olmalı. Gauss neresinde bunu? Ben şöyle sorayım. Bence mevzu şu. iki yüz on yedi hangi Gauss teriminin toplamına en yakındır bence? Onu düşünmeniz lazım.
Hmm. En çarpımları.
Şimdi düşünelim. N çarpı N artı bir bölü iki. Gauss toplamı değil mi?
Hı hı.
yüz on.
Acaba iki yüz on yediye en yakın hangi sonucu verir? Ben size bir tane teknik öğretmiştim. N çarpı N artı bir. iki yüz on yedi iki ile çarpıyorum.
yirmi hocam.
dört yüz otuz dört yapar. Bana şunu söyler misiniz? dört yüz otuz dört neyin karesine yakın olabilir?
Hmm.
yirmi ikinin mi?
yirmi iki,
yirmi bir çarpı yirmi iki mi bu?
yirmi bir,
dört yüz seksen dört yapıyor. yirmi,
yirmi iki geçiyor bence ona.
dört yüz kırk bir.
yirmi ile yirmi bir aralığı değil mi?
Aynen.
Bence buranın sonucu dört yüz otuz dört yirmi ikinin karesi geçiyor. yirmi birin karesi dört yüz kırk bir yapıyor. O da geçiyor. Bence burası yirmi çarpı yirmi bire en yakın.
Evet.
Yani ben şunu söylemeye çalışıyorum. Birinci gruptan yirminci gruba kadar gitsem kaç terim görürüm?
yirmi
yirmi çarpı
yirmi çarpı
çarpı
bir bölü iki mi görürüm?
iki yüz on tane.
iki yüz on.
iki yüz on olur yani. Peki burası kaç?
iki yüz on yedi.
iki yüz on yedi.
Peki yirminci grup doldu. yirmi birinci grup başlıyor. yirmi birinci grubun ilk sayısı ne? Bak şuraya kadar iki yüz on tane sayı varmış yani.
iki yüz on yirmi yedi o zaman.
Kabul ediyor musunuz?
yirmi yedi.
Peki yirmi birinci grubun ilk sayısı ne? Bir daha soruyorum.
yirmi bir.
yirmi bir. Peki bizim iki yüz on tane terimden sonra iki yüz on yediye çıkmamız için yedi terim yazmamız lazım, değil mi?
yedi sayı. Evet.
Bence kolay oldu. yirmi birden başlayıp yedi kere yazarsanız nereye gelirsiniz?
yirmi yedi.
Demek ki sorumuzun cevabı yirmi yedi.
yirmi yedi.
Bu işte okkalı soruydu.
Evet. yirmi biri altı değil mi hocam bunun?
Anlaştık mı? Bak şimdi yirmi birinci bak ilk yirmi grupta toplam yirmi çarpı yirmi bir bölü iki iki yüz on tane sayı var.
yirmi birinci iki yüz. Evet.
Bize kaçıncı sayıyı soruyor?
Tamam. Evet. iki yüz on.
iki yüz on yedi.
O zaman yirmi birinci gruptan yedi tane sayı görmemiz lazım. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yediye gelirim zaten.
Hı hı.
Tamam.
Demek ki cevabımız da nedir?
Tamam.
Adana. Anlaştık mı?
Bilmiyorum.
Evet.
Anlaştık.
Vallahi yorulduk. İşlem hatası yapmadığımızı düşünüyorum. Sonra isterseniz bir daha kontrol edersiniz. Herkese iyi akşamlar diyorum. Hoşça kalın.
İyi akşamlar hocam.
Teşekkür ederim.
Tamam hocam, teşekkürler.
Teşekkür ederim.